Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba İşkolik programı izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam ediyor. Bugün sizlere Edirne Keşan'dan sesleniyoruz ve şüphesiz sektörün marka ismiyle beraberiz. Özbay Madenciliğe konuk olduk ve yanımızda firmamızın sahibi Can Bey var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Can Bey merhabalar.
Merhabalar, nasılsınız?
Nasıl? Teşekkürler efendim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizdeyiz. Öncelikle geldiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Biz de sizlere çok teşekkür ediyoruz. Bizleri burada misafir ettiğiniz için efendim çok sağ olun. Ve sizleri tanımakla röportajıma başlayalım efendim. Can Bey'den bahsedebilir miyiz? Can Bey kimdir? Sektörle tanışma hikayeniz nasıl oldu?
Ee, bin dokuz yüz seksen sekiz senesinde kendi memleketim olan Keşan'da, yani misafir ettiğim topraklarda doğdum.
Evet.
İstanbul Ticaret Üniversitesi'nde işletme okuduktan sonra İstanbul'da kısa bir iş yaşantım oldu. Daha sonra e, Keşan'ın dünyada en kirli havalardan biri olduğunu öğrendikten sonra ithal kömür ve ithal e, madencilik bazlı araştırmalar yaptım. Bir sosyal sorumluluk projesi olarak başlayan projem Keşan'da Özbay Madencilik olarak iki bin on beş senesinde bir firma kurmamla devam etti.
Büyüdü gitti yani aslında.
Evet, aynen öyle oldu.
Evet. Neler yapıyoruz peki Özbay Madencilik'te?
Ee, Özbay Madencilik olarak yüksek kalorili, az kükürt yapan, e, ve, e, çevreye zarar vermeyen kömürü Rusya'dan gemi bazıyla buraya getiriyoruz. Homojen olarak hiçbir şekilde karışmadan Trakya bölgesine dağıtmaya özen gösteriyoruz.
Evet. E, aynı zamanda da burada da oto yıkama sektörüyle e, tanışmanız oldu. O nasıl oldu? Onun hikayesi nasıl gelişti? Orada neler yapıyoruz?
Oto yıkama hikayemiz ilk önce, e, yeni, ilk önce küçük bir yerde başladık, e, işletmemize. Bakalım neler yapacağız. İthal kömür çok yeni bir sektör. Malkara, Trakya çok geniş, e, maden ocakları olan bir dünyada olduğu için ilk önce küçük bazlı ilerlemeye çalıştık ama, e, özellikle firmam olarak kaliteli ve, e, ürün bazında çok s-, güzel feedbackler alan bir ürünü tanıtınca bizim büyümemiz gerekti ve biz, e, güzel A V M'de, çok, çok amaçlı pazar yerinde, e, bir plazaya taşınmak zorunda kaldık.
Evet.
Geniş bir Hepsini, evet, hepsini bir çatı altında toplarken, e, en önemli konu alt kattaki iki yüz elli metrekarelik bodrumumuzdu.
Yani hepsini bir çatı altına topladınız aslında. Evet.
Bodrumumuz biraz, e, otoparka açılan bir bölümü vardı ve bu bölümde biz yine aynı şekilde, e, Almanya'dan ve Japonya'dan kaliteli birinci sınıf ürünler alarak oto yıkama yapabilir miyiz? Buharlı oto yıkama yapabilir miyiz? Antibakteriyel oto yıkama yapabilir miyiz diye bir araştırma yaptık ve, e, şu anda birinci sınıf malzemelerle
Çalışmalarımız devam ediyor diyebiliriz efendim.
Çalışmalarımız devam ediyor.
Peki hizmet verirken nelere dikkat ediyoruz Can Bey?
İlk önce biz Keşan'da doğduk ve Keşanlıyız. Hizmet verirken dikkat etmemiz gereken konu mutlaka ki Keşan'ın hava kirliliği olmalı.
Evet.
Keşan'ın hava kirliliği son üç yılın Türkiye genelindeki en yüksek hava kirliliği.
Ya bunun bilincinde olmak lazım aslında.
Ve
Yani böyle bir sorunumuzun olduğunu kabul etmek lazım. Bunun gidermek adına bir şeyler yapılması lazım.
ya e, şöyle bir durum var. Maalesef ki Trakya'mızın bölgesinde çıkan madenler yoğun bir şekilde kükürt üretiyor. Ve çocuklarımıza ve gençlerimize müthiş bir hava kirliliği üretiyor.
Evet. Sağlığa da zararlı.
Evet, son senemizde e, yoğun uğraşlarımızla gerek Temiz Keşan Derneği, gerek Keşan Belediyesi, gerek benim iştiraklerimle ki ben e, iştirak yaparken belediyenin aldığı numunelerden de, Temiz Keşan Derneği'nin aldığı numunelerden de yüzünün hakkıyla çıkan iki firmadan biriyim.
Kaç kişilik bir personelle çalışıyorsunuz Can Bey?
Sinan Bey, şu anda yirmi kişi personelle e, yoğun bir şekilde hizmet vermekteyiz.
Peki sektörümüzün sıkıntıları neler Can Bey?
Sektörümüzün bir sıkıntısı yok. Ama önemli konu müşterilerin sıkıntısı.
Evet.
Keşan'ın sıkıntısı, Edirne'nin sıkıntısı, Hayrabolu'nun sıkıntısı, yani Trakya bölgesinin sıkıntısı.
Evet.
İnanın ki sektörümüzün öyle bir e, sıkıntılarımız neler diye bir durumu yok. Kömür sektöründeyiz ama maalesef ki Rusya'dan buraya gelen kömürde biz kalite ortaklığı yapmak zorundayız.
Evet.
Nasıl kalite ortaklığı yapmak zorundayız? Ee, size şöyle anlatayım.
Buyurun.
Rusya'dan gelen kömür burada tümeden sahasına girmeden, burada herhangi bir sahaya girmeden tamamen ithal kömür olarak ama evimizin bodrumuna, ama apartmanımızın kalorifer dairesine, ama fabrikamızın deposuna hiçbir şekilde karışım olmadan girmek zorunda.
Evet. Evet. Evet.
Maalesef ki en büyük problemimiz bu.
Bu. Peki Can Bey, buradan son olarak neler aktarmak istersiniz?
Buradan herkese teşekkür ediyorum. Özellikle size.
Çok sağ olun efendim. Bizim için çok büyük bir keyifti tekrar sizleri ziyaret etmek. Biz de herkesi bu aile yerine buradan davet etmiş oldum efendim. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyorum. Evet, İşkolik programı izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere Edirne Keşan'dan seslendik ve şüphesiz sektörün marka ismiyle beraberdik. Özbay Madenciliğe konuk olduk ve buradan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz. Hoşçakalın.